Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar buzlukta veya dondurucuda nasıl saklanır onu anlatacağım. Karnabahar çok çabuk küflenen bir sebze. Çok fazla aldıysak ya da yazın kullanmak istiyorsak, özlediğimiz bir sebze ise yemeklerde rahatça kullanabilmek için dondurucuda saklayabiliriz. Tenceremi ocağa aldım. İçine sıcak suyumu ekledim ve kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra bir yemek kaşığının yarısı kadar limon tuzu ekledim. Daha sonra içerisine doğradığım ve yıkadığım karnabaharlarımı ekliyorum. Bu yöntemle karnabaharları dondurucudan çıkardıktan sonra herhangi bir çözülme olmadan yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Karnabaharlarımı yaklaşık üç dört dakika bekleteceğim. Büyüklüğüne göre bu beş altı dakika da olabilir. Benimkileri ben küçük kestim. Şimdi üç dört dakika sonra karnabaharlarımı alıp soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetine porsiyonla, porsiyonlayarak koyabilirsiniz. Dondurucuda bu şekilde beş altı ay saklayabilirsiniz. Şimdi karnabaharlarım soğudu. Porsiyonlayarak ben buzdolabı poşetine ekliyorum. Yatay bir şekilde koyuyorum. Poşetimizin havasını aldıktan sonra bağlayıp buzluğa atıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı günler.